Geldiniz, inanamıyorum. Favori map'imde hep beraber başladık. Merhabalar. Arkideş ve kankideşler. Huntress'u. Bu arada artık kalp atışı efektim var. Yeah. Oo. Birinin peşinde niye saklanıyorsunuz hala? Bu benim daha az korkmamı sağlayacağını söylediler. Yani bakalım inşallah. Niye olmasın ki? Açık fikirli olmak lazım. Ay bir şey söyleyeceğim. Bu hafta aldığım en ilginç yorum neydi biliyor musunuz? İlginç de değil de beni gülümsetti. Birisi demiş ki, yayın mı yapıyorsun? Hayır dedim, yayın yapmıyorum. O zaman oyunda kiminle konuşuyorsun? Wow! Bak bu hep böyle oluyor biliyor musun? Ben de dedim ki, dur iki tane konu var konuşmam gereken. Birincisi, kiminle oynuyorsun, kiminle konuşuyorsun dedi. Ben de <laughs> yayın yapmıyorsan kiminle konuşuyorsun dedi. Tabii yani haklı bir soru ama çok uzun süredir bu, bunun e, merak edileceğini düşünmemiştim. Çünkü genelde hani Twitch izleyenler YouTube'da izlediği için içerik üreticilerinin, yarın yayın üreticilerinin e, YouTube'a nasıl içerik çektiğini tahmin ediyorlar yani. Kendi kendimize yorum yapıyoruz. Öyle yorum ihtimali olabilecek konuları highlightlıyoruz. Ne bileyim bazen hiç konuşacak bir şey bulamadığım zaman izlediğim dizilerden, filmlerden konuşuyorum. Ee, yani yayınla tek farkı chat yok. Ki ben yayın sırasında chat'i çok kaçıran bir insanım. O yüzden e, chat'i çok kaçırdığım için de benim için çok sıkıntı olmuyor YouTube'a <laughs> yorum yazmak. Oyuna çok konsantre oluyorum. Bazen diyorlar ya chat'i okumuyorsun falan diyorlardı yıllar yıllar önce. Ama çok uzun süre, yani çok uzun süre değil, toplamda dört yıl ya da üç yıl yapmışımdır yayın. <clears throat> Oyun sırasında konuşmaya alışığım.
Yani içerik üretmem için birisinin olması gerekmiyor. Chat olması gerekmiyor. Başlarda bu çok garipti. Çünkü özellikle ama ben bir de şu var. Ben yayın açmadan önce e, geliyor geliyor dude geliyor. Oo. Aa, o da bitmek üzereydi. Discord mi var senin kız yoksa senin şeyin mi var? Ee, Tinkerer. Tinkerer'ın mı var senin? Ha? Huntress'ı. Lol. <laughs> Ee, ne diyordum? Ha, ben ilk YouTube'a yayın yapmaya başladım. Şey, YouTube'da içerik üretmeye başladım. Ee, YouTube'da da ilk takım arkadaşlarımla, arkadaşlarımla oynarken, grup olarak oynarken içerik üret çok kolaydı. Birisiyle oyun oynadığın zaman YouTube'a içerik koymak çok kolay. Çünkü konuşuyorsun, konu oluyor, sohbet oluyor, ona yardım ediyorsun, bilmem ne komik şeyler çıkıyor. Tek başına yapmak daha zor, evet. Başlarda bir tık e, başlarda bir tık zorlanıyordum ama ondan sonra zaten yayınlara başladıktan sonra <laughs> baktım ki zaten chat'e cevap vermek benim için ekstra bir dikkat isteyen bir şey. Çok sıkıntı yaşamadım o yüzden. Ama tabii ki oyun içerisinde bazen aşırı daldığım, e, konuşmayı unuttuğum, yorum yapmayı unuttuğum noktalar oluyor, olmuyor değil. Yani sorunun cevabı. Okey. Ryu gidiyor musun? Okey. Oo, aşağıda bekliyormuş. Sorunun cevabı e, kimseyle konuşmuyorum. İçerik üretir. Kendimle konuşuyorum. Ama çok şey bir soru. Yani naif bir soru. Kiminle konuşuyorsun? Ay ya bir kaşımı, kaşımı kaşıyacaktım. Şu heal göstergesi güzel olmuş. Oo, uzak.
Ne kadar çok skill check çıktı. Aa, görev seçmedim girerken. Bu arkadaşımız biraz campleyecek bence. İki kişi açıkta olduğu için jeneratörü bırakmıyorum. Allah Allah, bu ne skill check? Oh, bunlar birbirlerini heal'liyorlar. Skill check'i mi arttırdılar? Ki haklılar. Bu ara çok az skill check çıkıyordu. Ama bu kadar skill check çıkarken benim grade tutturmam zor. Niye almıyorsunuz? Camp mi yapıyor? Yapar. Az önce yapıyordu çünkü. Ama jeneratör de yapmıyorsunuz. Onu da almıyorsunuz. Aa, okey. Uh-oh. Parti burada. Ah Ryu. Bu jeneratörü salmaz. Ah. Ay, basement'a götürecek. Aa, basement. Ey, ibret tepeye astı. Onu oyalasak ya. Dude. Sonuçta bir şey söyleyeceğim. Ben hiç asılmadım. Bu arkadaş ikinci kez asılıyor. Don't, don't let go ever. Herhalde sen orada heal'lememi beklemiyorsun. Adam geliyor. Sen bilirsin. Aa, geldi. Lol. Ya çok saçma ya. Gerçekten heal bekledi orada ya. Tabii ki onun peşine gidecek. Okey. Aa, gel. Okey. No. Ryu. Gel. Ryu. Ne yapıyorsun orada ya? Acaba ne yapıyorsun orada?
Sen kimsin ya? Nancy misin? Nancy böyle ağlamıyordu. Lara mısın sen? Bir şey söyleyeceğim. Ee, what about generators, huh? Aa, okey. Aa, kardan adam. Gördün mü beni? Oo, bir şey söyleyeceğim. Bıraktı camp'i. Camp, o zaman gıcık olduğundan mı campledi? Barbecue and chili'si var belki de. Öbürünün öleceğini gördüğü için onun yanına gitti direkt. Abi bir şey söyleyeceğim. Ee, okey. Sen otur. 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 No? Otur otur. Aa, geliyor. Vay, yemedi. Hani alayım buradan dedim de onlar yapar benim peşimden koşarken dedim. No. Ee, Lite'nin uçuş hızı azalmış duyduğum kadarıyla. Ya bunlardan biri bitecek yani. Huntress. Aa, biter biter. Biri uzakta çünkü. Okey. Emir yapar mısın? Yaparsın bence. Çünkü... Tamam, hakkım var. Hakkım var. Nereden geliyorsun? No. O Rio'yu bulmuş yine. Aa, Calvin. Calvin Klein. Calvin Klein jeneratör yapıyor. Nice. Ha, Lite'nin hızı azalmış. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. E, e, bildiğim en iyi e, Exhaustion perk'ü Lite hala. Yani Sprint Burst aldığınız zaman koca map'te e, yürümeniz gerekiyor. Yıllarca Sprint Burst oynayarak oynadım. <laughs> Yıllarca Sprint Burst kullanarak oynadım. No. Dead Hard, ben Dead Hard'a çok söylenirim. Aa, kendine iyi bak. Kendimi iyileştirme görevim varmış. Ben Dead Hard alırsam Dead Hard'a çok söylenirim. Çalışmadı da, E'ye bastım da, yani Space'e bile bastığım zaman çok ses yapıyorum. Çok şey yapıyorum. Oy, Space'e bastım çalışmadı. Yani Dead Hard aa, sinirimizi bozar. E ne kaldı? Yani geriye çok bir şey kalmadı. O yüzden de İki farklı jener iki aynı jeneratör yapıyorlar. Ben burada bekleyeyim. <laughs> Ne yapayım ki yani şu an? Ne yapayım? Ryu. Hangi jeneratör acaba?
Sen bizim peşimizden gitmeyeceksin. Sen jeneratör şey yapacaksın. Okey ama bunu yapanlar bilmiyorum. Neyse şimdi bir kehanette bulunup da şanssızlık getirmek de istemiyorum. Yavaş yavaş yürüyor. Ben yavaş yürümeyi bilmiyorum ha. Biliyorsanız bana söylesenize, yazsanız da yorumlara. Kısa yolu bir şey vardır kesin bir şey. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bu açıldıktan sonra da neyse. Gerekirse olanlar olur yani. Biri burada. Aa, öbürünün peşinden koşuyor. Tabii ki Rio çünkü bu asıldığında artık adaya veda edecek. Buradakini açmak mantıklı mı hiç değil. Ne yapıyorsunuz? Or- oraya gitmeyin. Oraya no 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 no. As you wish. Aa, açıyor niye oradakini? E, okey. O zaman. Rio adaya veda etti. Rio gitti gitti. Koşma. Aa, niye? Okay. So. G G's I guess. Aa, shame on you. Kimsin sen? Nia sen misin? Bana bir tane vur da hadi öyle gideyim. Huntress, bacım. Gel. At bir hatchet. Bye. Yani. Good game. Ay şimdi bütün o maç boyunca Huntress'ın ninnisi kulağımda olacak. Hmm, Bamboozle varmış. Hmm. Bir kurban bir ceza kancasından kurtarıldığında diğer bütün kurbanların hareleri yedi saniye boyunca açığa çıkar. Bence riskli bir perk. Çünkü bunun için gerçekten sürekli asmanız lazım. Onun yerine sabit bir aura gösteren perk bence çok daha iyi olabilir. Lethal Pursuer gibi. Bence Lethal Pursuer son dönemlerde Barbecue and Chill'den sonra gelen en iyi katil perklerinden biri. Bamboozle'ı hiç görmedim. Bilmiyorum, bir Huntress'ken Bamboozle almak mantıklı mı? Belki de mantıklı. Neyse, Jolt varmış bir de. Okey, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.